Duyunca hemen atlayıp ben de yanında olmak için bilet ayırttım ama ben oraya varmadan belki siz, yani sen yola çıkmış olursun diye vazgeçtim.
Ha, tabii.
Hı.
İnsanlar ölmüş kocamı bırakıp geldim diye arkamdan konuşmaya başlamışlardır.
Hayır, hayır. Hiç kimsenin seni eleştirmeye hakkı yok. Sen eşini, hayat arkadaşını kaybettin.
Öyle bir şuursuz çıkarsa da ağzının payı verilir.
Umurumda da değil zaten. Beni aldatıyormuş. Ne? Kıraç, lütfen şoke olmuş gibi yapma. Bildiğini biliyorum.
Ya hayır, kesinlikle.
Bir kez olsun kibar ol. Beni aptal yerine koyma.
Küçük bir heves yani zaaf anı olduğunu biliyorum. Ama Nadir abi sana bütün kalbiyle aşıktı.
Yine de aldattı. Cenazeden sonra Bodrum'a kardeşimin yanına gideceğim. Uzun bir sürede dönmeyeceğim. Nadir'in ajanstaki hisselerini satacağım.
Ee, ajansın yüzde altmışını.
Evet.
Kime satacaksın Ceylan?
En hızlı teklifi kim verirse ona.
Peki hisseleri biz dördümüz alsak?
Ceylan'a biz hisseleri satın alırız derken amacın neydi?
Hisseleri almak. Ne olacak başka?
Hangi parayla? Aha, tabii tabii senin için bir sıkıntı yok. Senin kayınpederin zengin.
Ağzından çıkana dikkat et istersen. Ben kimseye güvenip teklif vermedim. Benim kendi birikimim var.
Ama benim yok. Ben kirada oturuyorum. Ben, ben, ben nereden bulacağım o parayı?
Benim evim var da memlekette annemler oturuyor.
Oyuncularına iş seçerken o kadar seçici olmasaydın senin de birikimin olurdu.
Tabii tabii. Kapı kapı yapımcı dolaşıp en yetenekli oyuncularımı aşiret dizilerine sokmalıydım. Tıpkı senin gibi değil mi Kıraç?
İş iştir.
Ama bu sadece iş değil, sanat.
İyi o zaman sanatla ödersin hisselerin parasını.
Peki parayı toplayamazsak ne olacak?
Ceylan ajansı önüne gelene satacak. Vallahi ben bu yaştan sonra hiç patron tribi çekemem, istifa ederim.
O kadar umutsuz olmayalım canım. Belki yeni patron bizi kendi kovar.
Ya kendi durumumuz bir yana Ceylan'a çok üzüldüm.
Ben de. Madem itiraf edeceksin aldattığını, bari Ceylan hırsını çıkarana kadar yaşa değil mi?
Aldatılmış bir kadın. Ne yapsa haklıdır.
Sen kimin tarafındasın?
Ay aşk olsun sevgilim. Tabii ki senin tarafındayım. Ama üzücü. Hadi ben yatıyorum.
Tamam, gelirim ben de birazdan.
Kıraç. Eğer beni aldatırsan ölmene bile izin vermem. Yaşarken cehennem yaşatırım sana, biliyorsun değil mi?
<laughs> Ne diyorsun Ayda?
Ben söyleyeyim de. Hadi çok oyalanma.
Tamam. Oh.
Kıraçlık ettim. Özür dilerim. Ama rolü Nükhet Duru'ya teklif ederken alacağım komisyonu düşünmedim. Harbiden bak. Ajansa iş kaybettirdin diye, ya, Kıraç'ın diline düşme diye yaptım. Ama şuursuzca bir hamle oldu.
Asıl ben özür dilerim. Sana fırsatçı dedim, pardon.
Ben bugün Nünü'yü ararım, filmden vazgeçiririm. İyi miyiz?
İyiyiz.
Sağ olun. Afiyet olsun. Bak ajans dağılırsa da biz arada bir burada buluşalım.
Başka ajanslara gidersek rakip oluruz.
Ha, birbirimizden bilgi saklarız.
Kalleşlik yaparız. <laughs> Ya senin yumurtan gelmedi.
Yumurtaları bitmiştir. Ne oldu?
Ya dün jinekoloğa gittim. Rutin kontrol. Çocuk doğurmak istiyorsam elimi çabuk tutmamı söyledi. Yumurta rezervlerim azalıyormuş.
E, sen de elini çabuk tut o zaman. Bir de baba olmaya müsait adamlara gözünü dikeceksin. Baba diyorum baba. Şş, kime diyorum Feris?
Aa.
Bak böyle yüz güzelliği, kas sıkılığı falan gelip geçici, baba karakteri kalıcı.
Ya tamam ya, altı üstü baktım.
Tek başıma yapabileceğim bir şey olsa bir dakika bile durmam. Ama senin bahsettiğin gibi bir baba adayını ben ne zaman nasıl bulacağım? Ha? Hadi buldum diyelim. Tanışma, flört, sevgililik vesaire vesaire derken en az bir yıl. Evlendim diyelim. Evlenmenin oturmasını bekledim desem. <laughs> Yarın biriyle tanışsam, bebek yapmak için üç yıl gerekir. Üç yıl. O da baba olmak isteyen birisini bulabilmişsem tabii.
Kader arkadaşıyız.
Ee?
Eski sevgilim de beni çocuk istiyorum diye terk etmişti.
Ha neydi onun adı? Rüyaydı değil mi?
Ha, kariyerine engel olurmuş.
Neredeymiş şimdi o?
En son duyduğumda İngiltere'de bebek bakıcılığı yapıyordu ama... <laughs>
Senden şahane baba olur.
Olur değil mi kız?
Olur. Ben o Rüyanın yerinde olsam bir dakika bile durmam.
Kırkımıza gelip ikimiz de böyle leş gibi yalnız kalırsak bir çocuk yapalım mı?
He?
Bak yanlış anlaşılma olmasın ha. Tüp bebek, tüp bebek temassız. Ama tüp de olsa annemler bir düğün ister, baştan söyleyeyim bak ha.
Sen o yumurtaları fazla kaçırdın galiba. Merak etme, kızlar seni bırakmaz.
Dur ya, karıştırma zaten saçlarım iyice uzadı. Ajanstan önce berbere gideceğim.
Hangi kuaföre gidiyorsun?
Bizim Muhittin abi. Gel sen de kahve ısmarlarım sana. Sonra beraber geçeriz ha. Beş dakikada keser ya. Ha?
Tamam ya.
İyi bundan da ye.
Yiyeceğim.
Hmm. Hanım kızımıza ne söyleyelim, ne içer?
Hanım kızımız kahve içer. Ha? Kahve içer, sade kahve içer. Bak Feris sen çık dışarıda otur istersen. Tabure de var orada. Bu sokak güzel eser. Otur oraya. Bak Mehmet abiler tavla oynuyor. Onlara bak.
Feris Hanım, şimdi turne takvimiyle set takviminin çıktılarını alıyorum. Birazdan odanıza bırakacağım. Bu arada çakışan üç gün var. Ee, set takviminde küçük bir revizyon yaparsak problem kalmıyor.
Revize edilecek sahneleri notladın değil mi?
Evet, evet.
Ha bir de Nebahat Çehre sorunumun çözümünü bulabilirsen hayatımın asistanı olacaksın.
Ha, yani düşüneyim ama...
Ha, şaka yapıyorum ya. <laughs> Ben bile bir asistandan bu kadarını beklemem.
Feris Hanım zaten onların arasında eskiden beri gelen bir gerilim yok muydu?
Nebahat'la Nüket gençken kavgalı mıymış?
Evet. Hatta iki yıldızın araları açıldı diye haber yaptılar. Sonra kimse sebebini yazmadı.
Aa, sen nereden biliyorsun bunu?
Ha, <laughs> anneannemin küçükken magazin dergilerini okurdum. Oradan kalmış herhalde aklımda.
Anladım. <laughs> Dicle şu an en büyük problemimi çözmüş olabilirsin.
Gerçekten mi?
Ah, bir ihtimal. Belki. Hemen havaya girme.
Ee, tamam o zaman görüşürüz. Hoşça kalın.
Dicle! Gel. Tam hastalık mevsimi, şu vitaminleri al.
Teşekkür ederim.
Beren'e götür. Sabah içmeden çıkmış, onun hassas bünyesi hemen düşüyor.
Sen benim patronum değilsin. Ben Feris Hanım'ın asistanıyım. Gül'ün götürsün.
Gül'ünü bir afiş çekimine yolladım. Ayrıca yakında burada en büyük patron ben olacağım. Feris de benim emrimde çalışacak. O yüzden ne diyorsam onu yap. Ya da ver istifanı.
Taksi param yok. Fişini getiririm.
Getir.
Jülide, bana bir taksi çağırır mısın?
Tamam sen in, ben çağırıyorum. Tamamdır, görüşmek üzere, iyi günler. Kolay gelsin. Ego Ajansı bir taksi alabilir miyiz? Tamam, bekliyoruz.
Benim en güzel oyuncum bugün nasılmış?
Bütün kadın oyuncularına bunu diyorsun değil mi?
Aa, olur mu sadece sana? <laughs> Nünü, Nünü ben senin fazla vaktini almayayım. Şunun için aradım seni. Bu Ali Bilgin'in senaryosunu tekrar okudum da. Endişelenmekte haklıymışsın. Aşırı şiddet var. Kan, revan.
Ama e, enteresan. Sen incelikli diyordun.
Bir de sen oynayacaksın gözüyle baktım. Aman Allah, aman Allah inanamadım, inanamadım. Bir sahnede rehinenin gözüne kalem sokman gerekiyor. Hiç senlik değil.
Aa, ben halbuki çok eğlenceli bulmuştum.
Eğlenceli mi?
Evet.
Ee, yazılı olarak evet eğlenceli olabilir ama bir de sinema perdesinde düşün. Korkunç görünecek. İmajın sarsılır. Ee, o yüzden ben diyorum ki şöyle yapalım. Gel biz bu filmden vazgeçelim. Onun yerine sana böyle daha tatlı, ailelerin izleyeceği bir filmde rol bulalım. Ha? Ne dersin Nünü?
Düşünmem lazım Çınar.
Tamam. Tamam. O zaman yarın konuşuruz.
Öptüm. Bay bay.
Nükhet Duru mu?
Kadının içinde bir psikopat yatıyormuş. Onu uyandırmışız. Şimdi de filmden vazgeçmiyor.
E Feris Hanım'a söz verdim dediniz. Filmden vazgeçmezsen olacak. Üf, yine anksiyetem yola çıktı geliyor.
Ya ben Nükhet'i ikna ederim bir şekilde. Zaten yönetmen de istemez. Olmaz o iş. Sen rahatına bak Emrah'cığım. Rahatına bak. Bir bitki çayı söyle. Onu iç. Hallederiz.
Barıştınız mı Çınar'la?
Sabah özür diledi.
Artık bir zahmet dilesin.
<laughs> Peride baksana ne soracağım. Nebahat'la Nüket gençken kavga mı etmişler?
Ah, nereden duydun?
Asistanımdan.
<laughs> Onun yaşı yetiyor mu böyle şeyleri bilmeye?
Tuhaf şeyleri bilmek gibi bir özelliği var Dicle'nin. Neyse sen onu bırak da neymiş kavganın sebebi?
Artık birbirlerinin yoluna girdiler, çarpıştılar diyelim.
Anlamadım.
Şimdi biliyorsun Nebahat sinemada başladı, sonra sahneye çıktı. Nükhet de tam tersi, plaklar, şarkılar derken sinemaya girdi. O zamanlar Nadir ikisinin de menajeri. Oo! Dedikodular aldı başını gitti. Aşk söylentileri, yalan yanlış haberler.
Ah bizim Nadir abiyle mi?
Vallahi ister inan ister inanma. Sonra tabii ki Nadir ikisinden birini seçmek zorunda kaldı.
Nükhet Duru deme.
Aynen öyle oldu. Tabii sonrasında çok sular aktı köprülerin altından. Nadir ikisiyle de hep arkadaş kaldı. Ama Nebahat'le Nükhet bir daha asla konuşmadılar. Hala Nebahat'in yanında Nükhet'ten bahset, rengi atar.
Ay sağ ol Peride vallahi. Çok iyi oldu bunu öğrendiğim.
Ajansın sahibi ölmüş. Bizim ne olacağımız belli değil. Ben bunda neşelenecek bir şey görmüyorum. Ya sen Dicle?
Hı. <laughs> Ya belki ajansı satın alacak kişi Nadir Bey'den daha başarılı olur. Kim bilebilir ki bunları yani? Dın dırırırım.
Nadir'in hisselerinin üçte ikisini satın almak istiyorsun yani, öyle mi?
Diğer arkadaşların hisse almaya parası yok. Ben de ancak bu kadar verebiliyorum şimdilik. Önümüzdeki sene ajansın edeceği kârla beraber kalan hisseleri de alırım.
Bu süre içinde bir nevi ortak olacağız yani.
Sen Bodrum'a git, dinlen, kafanı dinle. Canın ne istiyorsa onu yap. E bu süre zarfında da ajansın adını bile duymadan sadece hesabına yatan kâr payını göreceksin.
Bu teklifi Feride, Feris ya da Çınar yapmış olsaydı bir düşünürdüm.
Ben yapınca
Teklifini de al, evimden git. Oldu mu?
Nadir abinin seni aldatması benim suçum değildi.
O kadınla sen tanıştırmışsın. Olanları biliyordun. Onca zaman merhaba Ceylan, nasılsın Ceylan diye yüzüme güldün. Beni aptal yerine koydun.
Ceylan, haksızlık ediyorsun. Ben özel hayatınıza burnumu sokmak istemedim. Bir iş toplantısında tanıştılar, ben de oradaydım. Hepsi bu. Bu mu suçum?
Kıraç, seninle ortak olmayacağım. Ha, hisselerin tamamını alıp gidebilirsen al. Ama seninle ortaklık, bunu yapmayacağım.
O Fransız kadın var ya, Nadir abinin seni ilk aldatması değildi. İki yıl önce Tokyo Film Festivali'ne gittiği zaman hatırlıyor musun? Tek başına mıydı? Aa, bir oyuncuyla ve sabahlara kadar toplantılar yapıyorum dediği dönem.
Defol.
Sahiden toplantı mı yapıyordu? Nadir abi sana aşıktı dedim ya. Yalan, yalan söyledim.
Kıraç git.
Nadir abi artık seni sevmiyordu. Seni neden boşamadı biliyor musun? Ajansın yarısını alacağını düşünüyordu. Ajansı senden daha çok seviyordu.
Defol.
Ben senin canını acıtmamak için bunları söylemedim ama... Madem sen benim canımı yakmak istiyorsun. Ne yapalım? E? Nebahat Çehre'nin filmde oynamaktan vazgeçtiğini bana niye söylemediniz?
Nasılsa çözeriz dedik.
Rolü bizim ajanstan başka birine vererek. Bravo ya. Çok güzel ya. Şimdi hangisi rolü seçse diğeri trip atıp ajansı terk edecek. Her türlü bir oyuncumuz eksilecek yani. Bravo. Aferin size.
Çocuk gibi azarlama sen de.
Siz çocuk gibi davranırken sorun yok ama ben de...
Kesin artık.
Aa, buraya bir arkadaşımızı defnetmeye geldik. Onu uğurlayacağız. Rezil iş kavganızı dönünce yaparsınız.
Nasıl insanlar olduk biz ya?
ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
İlk kez bir cenaze törenine katılıyorum.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما
Ben de.
Bir daha hiç göremeyeceğiz onu.
قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. الفاتحة.
Ee, sağdaki merdivenlerden yukarı çıkacaksınız.
Başın sağ olsun.
Sağ olun.
Alayım canım. Ali Bilgin'i gördüm. Yeni filmde kimler oynuyor?
Ee, bilmiyorum Ecem.
Üzülme. Sen yarın gel, ben sana söylerim. Al bakalım. Canım benim.
Anma töreninde dedikodu mu kovalayacak bu?
Sorma ya. Ya kendi cenazesine bile kimlerin katıldığının listesini yapar bu kadın. Böyle tabutta elinde laptop.
Hadi konuşmalar başlayacak, çıkalım yukarı.
Ya bak, sen beni tanıştır, gerisine karışma. Ben sosyal performansımla alacağım o rolü. Tamam mı?
Ya Ayhan, seni yönetmenle falan tanıştıramam. Nadir abinin anmasındayız. Ayıp denen bir şey var ya.
Ama Kıraç, biz öyle konuşmadık.
Tıp kenti sonra oradan. Ha, ha. Aynı yerden. Ha.
Ee, öncelikle hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Nadir abi bu kadar sevildiğini bilseydi çok mutlu olurdu. Bizler Ego Ajansı'nın çalışanları olarak onu hiç unutmayacağız, hep yaşatacağız. Ee, Nadir abi bizim sadece mentorumuz, patronumuz ya da iş arkadaşımız değildi. O bizim dostumuzdu, abimizdi. Bundan başka ne söylenir bilmiyorum. O yüzden sözü Nadir abinin eski, eşsiz, biricik dostuna Nebahat Şehre'ye vereyim. Nebahat Hanım.
Üzüntümü ifade edecek bir kelime hiçbir dilde yok. Daha bir ay önce birlikte yemek yediğimiz, sohbet ettiğim Nadir. Nadir'cim. Bana orada öyle bir şey söyledi ki şurama kazındı. Siz oyuncular ne kadar şanslısınız. Oynuyorsunuz. Oyun oynamak çocuklara özgüdür. Bu yüzden hep çocuk kalmayı başarıyorsunuz. Çocuklar büyümez, ölmez. Evet, biz oyuncular çocuk ruhluyuzdur. Ama sen Nadir, bizi o kadar üzdün ki bugün oynamayacağız. Özür dilerim. Devam edemeyeceğim. Çok özür dilerim.
Nebahat'cığım, Nadir böyle ağlayarak anılmak istemezdi. E, o gülmeyi çok severdi. Baksana şu resme nasıl muzip bakıyor. Eğer cenazemde arkamdan ağlarsanız kızarım derdi. Bizi şu an görüyorsa ağlamayın. Ben çok güzel bir hayat yaşadım. Darısı sizlerin başına derdi. Güzel yemekleri, güzel içkileri, filmleri, güzel kadınları çok severdi. Seni de ondan seviyorum derdi bana. <laughs>
Bir tatlı konuşuyor, bir tatlı konuşuyor. Tövbe yarabbim ya.
Ölümü de güzel bir denizde.
Biri mikrofonu alsın şuradan.
Nadir hayattan zevk almayı bilirdi. Ama sadece bu kadar değil. Derin, bilge bir adamdı Nadir. Zeki insanlarla zaman geçirmek isterdi hep. Seni hiç unutmayacağız.
En eski dostumu güzel bir şarkıyla uğurlamak istiyorum ben. Hatta onun en sevdiği şarkımla. Beni benimle bırak giderken başka bir
şey istemem ayrılırken.
Bana bir tek beni bırak ne olur.
Allah'ım
Gerisi senin olsun, senin olsun.
Beni benimle bırak giderken başka bir şey istemem ayrılırken. Bana bir tek beni bırak ne olur, gerisi senin olsun.
Bir başka alem seni benden alırsa bir
İkisini de aynı sahnede görmek olağanüstü. Ya keşke sinemada da yan yana görsek, müthiş olmaz mı?
Sanma ki senden, senin
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Hem de nasıl?
uğruna verdiklerimden geriye bir şey isterim sen ayrılırken. Sanma ki senin için yaptıklarımın hesabı sorulacaktır senden. Beni benimle bırak giderken başka bir şey istemem ayrılırken. Bana bir tek beni bırak ne olur, gerisi senin olsun.
Hem Nebahat hem de Nükhet aynı filmde olsalar müthiş bir şey olur. Ne dersin Ali?
Sen senaryoları karıştırıyorsun sanırım. Yani benim filmde bir kadın bir erkek var. Ee, iki kadın yok. Yani bu bir kadın hikayesi değil.
Evet anlıyorum ama yaşlı bir karı kocanın hikayesi yerine iki yaşlı kadın arkadaşın, dostun hikayesi olsa. Selma ve Louise'in yaşlanmış halleri.
Bu bir seçenek olabilir tabii ama bu çok radikal bir değişiklik olmaz mı?
Evet ama filmine feminist bir doku da katmış olursun. A, tam senlik. Ha, festivallerde yaratacağı sükseyi şimdiden hayal edebiliyorum.
Hem aralarındaki elektriği gördünüz. Bir erkek oyuncu bu sinerjiyi veremez.
Mm-mm.
Eski iki dost ama aynı zamanda düşman, sevgi nefret sarkacında sallanan iki ünlü kadın.
Ee, bu film açılışını büyük bir festivalde yapmazsa ben de Feris değilim.
Siz de böylece iki oyuncu kaşesi alacaksınız tabii.
Kaşe kolay anlaşılır.
Yani bunu bir sindirmem lazım. Yani bu bir seçenek tabii ama... Gerçi yukarıda aralarındaki enerjiyi gördüğümde de düşünmedim değil.
Oh, müthişti. <laughs> Ama ben seni etkilemeyeyim. <laughs>
Şahane.